Bitcoin gündeminden herkese merhabalar, ben Ezgi Bozkurt. Geride bıraktığımız bir haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz haber turumuz şimdi başlıyor. 1,5 trilyon dolar büyüklüğündeki Japonya Hükümeti Emeklilik Yatırım Fonu, değişen ekonomik ve kültürel tercihlere ayak uydurabilmek için inovatif yatırım stratejileri geliştiriyor. Fon, içerisinde Bitcoin'in de olduğu varlıklarla ilgili bilgi toplama süreci için halkın görüş ve önerilerini almaya başladı. 2019 yılından bu yana pasif konumda bulunan ve içerisinde 6 milyar doların üzerinde Bitcoin bulunduran cüzdan, geçtiğimiz hafta bu bakiyeyi 3 ayrı cüzdana bölüştürdü. Cüzdanın sahibinin kim olduğu merak edilmesine rağmen cüzdanın herhangi bir borsayla bağlantısı bulunmuyor ve anonimliğini koruyor. MicroStrategy hisseleri tarihinin en yüksek seviyesine çıkarak 1900 dolar seviyesinin üzerine çıkmayı başardı. MicroStrategy, Bitcoin arzının %1'lik kısmını elinde bulunduruyor. Bitcoin'in 2 milyon lira seviyesi üzerinde dengelenme süreci devam ederken, Bitcoin ETF ürünlerinden toplamda 900 milyon doların üzerinde çıkış yaşandı. BlackRock ve Fidelity'nin Bitcoin ETF pazarındaki payı artmaya devam ederken, Grayscale pastadaki payını kaybetmeye devam ediyor. Londra Borsası kısa bir süre önce dijital varlıklara dayalı ürün başvurularını kabul edeceğini duyurmuştu. Yeni bir duyuruyla kabul edilen ürünlerin 28 Mayıs'tan itibaren alım satıma açılabileceği duyuruldu. Bitcoin gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için satoshi TV YouTube kanalına ve Satoshi Radyo'ya abone olabilirsiniz. Gelecek hafta yeni haberlerle görüşünceye dek hoşça kalın.